Herkese merhaba. Bugün sizlere en lezzetli haliyle kadınbudu köfte tarifi vereceğim. 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 adet doğradığımız soğanları tavaya alıyoruz ve iyice kavuruyoruz. Üzerine 250 gram dana kıymayı ilave ediyoruz ve kıymamızı kavuruyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve kavurduğumuz kıymamızı genişçe bir kaseye alıyoruz. Üzerine 250 gram kıyma, 1 su bardağı haşlanmış pirinç, 1 adet yumurta, birer çay kaşığı tuz ve kimyon, 3'te 1 demet ince ince doğranmış maydanoz, 1 diş ezilmiş sarımsağı ilave ediyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Köfte harcını yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Köfte harcımızdan irice parçalar kopartıyoruz ve gördüğünüz gibi yassı şekil veriyoruz. Köfteleri önce una buluyoruz. 2 adet yumurtayı iyice çırpıp biraz tuz ilave ediyoruz. Yumurtaya buladığımız köfteleri kızdırdığımız yağa tek tek diziyoruz. Kızaran köfteleri çeviriyoruz ve diğer yönlerini de kızartıyoruz. Nar gibi kızaran köftelerimizi şimdi kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Kadınbudu köftemiz gerçekten harika oldu. Şöyle bir de içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi yumuşacık ve dışı da nar gibi kızardı. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.